Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan bir web site nasıl yapabiliriz bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten mükemmel bir taktikle sizlerleyim. Bugün e, videonun sonuna kadar izlediğinizde artık sıfırdan bir web site sahibi olmanız mümkün hale gelecek arkadaşlar. E, bir yöntem anlatacağım sizlere ama o yöntemi anlatmadan önce e, o yöntemi kullanarak yapılmış bazı web sitelerden bahsetmek istiyorum sizlere. Önce e, bu yöntem nasıl bir e, sonuç getiriyor, nasıl web siteler yapmış daha önce gibi e, soruları yanıtlayalım. Daha sonra da yöntemi anlatacağım sizlere. Arkadaşlar buraya sizler için birkaç tane e, web site açtım. Bu web siteler e, bugün sizler için anlatacağım yöntemi kullanarak yapılmış olan web siteler arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle ilk web siteyle başlayalım. has tesisat nokta com'dayız arkadaşlar. has tesisat nokta com e, bu yöntemle yapılmış ilk web sitemiz arkadaşlar. İlk derken yani bugün sizlere göstereceğim ilk. E, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar has tesisat nokta com'a girdiğinizde burada adresler, e, mail, telefon, logo, işte ana sayfa, kurumsal bilgiler, hizmetler kısmı, multimedya kısmı yani fotogaleri, video galeri kısmı, blog kısmı, teklif al, iletişim kısmı. Onun dışında web sitenin içerisinde bulunan slide kısmı, telefon var, WhatsApp hattı var. E, hizmetlerden bahsediyor burada, neler yaparız diye bir kısım var. Daha sonra hakkımızda kısmı var. Neden bizi tercih etmelisiniz kısmı var. Müşteri yorumları var ve hızlı menü footer kısmı mevcut arkadaşlar. E, siteleri tabii ki en ince detayına kadar anlatamayacağım. Çünkü birkaç tane sitemiz var. E, siteyi şöyle sizler için gösterdim. Sizler tabii ki has tesisat nokta com'a gidip incelemek isterseniz inceleyebilirsiniz. Şimdi diğer sitemize geçtik arkadaşlar. Bir e-ticaret sitesi ayu giyim çanta nokta com web sitesindeyiz. Bu da arkadaşlar bir e-ticaret, bir kadın giyim, tesettür giyim sektörü üzerine hazırlanmış bir web site arkadaşlar. Ee, Ayu Giyim'in e, ana sayfası bu şekilde. Siteye girdiğinizde sizi böyle bir ekran karşılayacak. Hemen hakkımızda metni, iletişim kısmı. Bilirsiniz ki yani e, e-ticaret kısımlarında e, para ödeneceği için, e-ticaret sitelerinde para ödeneceği için hakkımızdadır, iletişimdir çok çok önemli oluyor. O nedenle en başlara koyuyoruz arkadaşlar. E, onun dışında burada telefon var, WhatsApp var, e, üst giyim olsun, işte elbise, gömlek, kazak, alt giyim, etek, pantolon, dış giyim, ceket, ferace gibi e, bu şekilde e, slide da var ve kategori kısımlarında gerçekten çok satanlar olsun, özel ürünler olsun bu şekilde hazırlanmış bir durumda. Ee, yine kategorize edilmiş tesettür giyim ve çantalar kısmı olarak çok satan ürünlerimiz kısmı da burada mevcut arkadaşlar. Ee, Ayu Giyim'den bahsettikten sonra ince alüminyum nokta com'a geçelim. ince alüminyum nokta com arkadaşlar e, bir kurumsal yapısı mevcut.
Ana sayfası, hakkımızda hizmetler kısmı, galeri kısmı, iletişim kısmı yine mevcut ve slaytın üzerinde iletişime geç butonu var. Hizmetlerimizde buradaki hizmetlerimizden bahsettiğimiz bir kısım. Hakkımızda metni yine mevcut. Müşteri yorumları var burada ve e, yine footer kısmı var. Arkadaşlar şimdi e, Karsu Arıtma Sistemleri nokta com'dayız. Burada bir arıtma sistemleri için hazırlanmış web site. Ürünler kısmı var. Hem e-ticaret hem kurumsal yapıda bir web site bu. Hakkımızda kısmı var. Burada blog, iletişim, arama çubuğu var arkadaşlar. Yine tabii ki iletişim kısımları var. Bizi arayın kısmı tabii ki mevcut. Burada e, Facebook, Instagram için sosyal medya e, kısmı mevcut. Hakkımızda var. Yeni ürünler var burada görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar hür pet shop nokta com'dayız. hür pet shop nokta com'da bir pet shop için hazırlanmış bir web site. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gerçekten slide'ı mükemmel olmuş. hür pet shop nokta com Çorlu Tekirdağ'da. Burada ana sayfa, kedi, kuru kedi mamaları olsun, kedi kumları olsun, köpek de aynı şekilde, kuş da aynı şekilde, balık da aynı şekilde, arama çubuğu mevcut, sepet kısmı mevcut, WhatsApp butonu vesaire var. Kategoriler kedi, köpek, kuş, yana kaydırıp buradan balık, trend ürünler vesaire mevcut arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir e-ticaret sitesi. Şimdi arkadaşlar aslında anlatacağım iki site daha var ama beş altı dakika oldu artık, e, bu yöntemin ne kadar kaliteli olduğunu bence anladınız. O yüzden e, yönteme geçeceğiz artık. Burada arkadaşlar bu web sitelerin mimarı akpınar medya nokta com, açıklama kısmındaki linkten sizler de ulaşabilirsiniz. Az önce görmüş olduğunuz gibi tesisat sitesi, giyim sitesi, işte kurumsal yapıda bir web site, Hür Pet Shop için hazırlanmış Pet Shop sitesi. Arkadaşlar her sektör için gerçekten müthiş işler başaran bir e, şirketten bahsediyoruz. akpınar medya nokta com'dan bahsediyoruz. akpınar medya nokta com açıklama kısmındaki linkten sizlerin de ulaşabileceğiniz bir web site. Tekrardan hatırlatalım ve biraz anlatmaya başlayalım arkadaşlar. akpınar medya nokta com sektörünüz ne olursa olsun, nasıl bir web site istiyorsanız isteyin, onlara anlattığınızda sizler için en uygun web siteyi hazırlıyor arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkten gittiğinizde böyle bir ekran karşılayacak sizi. Buradan iletişime geçebilmek için neler var? WhatsApp hattı var. Telefon hattı var arkadaşlar. Ee, hemen siteni aç butonuna tıklayıp e, adımları takip ederek iletişime geçebilirsiniz. Ya da chatten buradan mesaj atabilirsiniz. Ya da sizi arayalım butonuna tıklayıp onların sizi aramasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde iletişime geçip e, onlarla e, web site, nasıl bir web site istiyorsunuz, nasıl e, özellikler barındıran bir web site olsun istiyorsunuz, bunları tek tek görüşebilirsiniz. Onun dışında referanslarımız kısmından sizlerden birazcık bahsetmek istiyorum. Az önce bahsettiğim web siteleri buradan tek tek incelemeniz mümkün arkadaşlar. Ve paketler kısmı. Burası bizim için önemli. Kurumsal e-ticaret paketi, web site artı mobil uygulama paketi olmak üzere üç tane paket mevcut.
Arkadaşlar e, sizler kurumsal yapıda, yani eğer satış yapmayacaksanız kurumsal bir web site tercih edebilirsiniz. Satış yapacaksınız, e-ticaret yapısında bir web site tercih etmelisiniz. E, benim hem web sitem hem de mobil uygulamam olsun diyorsanız üçüncü paket tam size göre arkadaşlar. Bu paketleri inceleyecek olursak örneğin kurumsal yapıyı inceleyelim. Kurumsal bir yapı, bir yıllık domain hediye, bir yıllık hosting hediye, yönetim paneli, S S L sertifikası, kurumsal mail, logo tasarımı, modern tasarım, mobil uyumlu, hızlı ve güvenli performans. Arkadaşlar bu özelliklerin hepsini Akpınar Medya sizler için sunuyor. Ee, aklınızdaki web site nasılsa, sektörünüz hangi sektörse bu hiçbir önemi yok arkadaşlar, fark etmiyor. E-ticarette de kurumsal. Ee, sizlere bir yıllık domain her pakette var zaten hediye. Bir yıllık hosting hediye. Yani domain nereden alacağız, hostingi nereden alacağız? Bunları hiç düşünmenize gerek yok. Onlar sizin yerinize hallediyor. Yönetim panelini hazırlıyor ve yönetim panelinden nasıl yönetim sağlayabileceğinizi size anlatıyor. Ee, güvenlik anlamında S S L sertifikasını kesinlikle kuruyor ve eğer tercih ederseniz kurumsal bir mail veriyor sizlere. Kurumsal mail nedir? Ee, akpınarmedya nokta com ya da akpınarmedya at gmail nokta com yerine info at akpınarmedya nokta com bir kurumsal maildir arkadaşlar. Bu e, iş anlamında sizlere daha iyi olanak sağlayacak bir maildir. Logo tasarımınızı hallediyor arkadaşlar. Zaten güzel tasarımlar yaptıklarını buradan görebilirsiniz. Ee, burada e, logolar için gerçekten iyi çalışmalar yaptığından bahsedebiliriz arkadaşlar. Onun dışında modern tasarım zaten modern bir tasarım olduğu aşikar e, web sitelerin. Onun dışında bakalım, hızlı ve güvenilir performans zaten bütün web sitelerinin anında açıldığını e, fark etmişsinizdir. Buyurun yenileyelim. Yani bir saniye içerisinde web site tekrardan açıldı. Tekrardan yenileyebiliriz. Bir saniye sürüyor neredeyse açılması. Gerçekten müthiş bir iş arkadaşlar. Ben size şiddetle tavsiye ederim. Yani aklınızı hiç bulandırmak istemiyorum. Web site fikriniz varsa, bir web site ihtiyacınız varsa kesinlikle akpınarmedya nokta com'a gelin ve ne istediğinizi onlara söyleyin. Sizi e, istediğiniz web siteyle kavuştursunlar arkadaşlar. Açıklama kısmında link var. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.